Haylaz T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Benim ben bugün size yepyeni bir olan e, Minecraft Egg Wars'ın ikinci, üçüncü bölümündeyiz. E, yanımda Barış var.
Aynen ben varım.
E, bir önceki videomu izlemediğiniz için e, ah, bir önceki bölümü izlemediğiniz için biliyorum. Kesin izlememişsinizdir. Ama izlediyseniz gerek yok. Önceki butonuna tıklayabilirsiniz. E, şimdi. Ya bırak da biz alalım. Ee, arkadaşlar önceki butonuna tıklayabilirsiniz.
Za.
Ee, videonun sonunda e, Barış'ın e, kanalı var. Bir de e, açıklama kısmında da var. İstediğiniz yerden ona ulaşabilirsiniz. İki level yaptın değil mi lan onu?
Leval.
Level.
Oh.
Ee, ne yapıyorsun Barış?
İyi.
Bugün sizlerle Egg Wars oynayacağız arkadaşlar. Şöyle sizin için birazcık arttırayım. Ortayı gördük. Abi güneşe çıkalım mı?
Çıkalım. Ben şunu iki level yapayım mı?
Oğlum internetin yavaşladı yine. <laughs>
Gene mi?
Evet.
Sesim. Bir dakika, bende lag var mı? Yok gibi, neyse.
Abi sesin düzeldi.
O, o kim lan? Aa tam biz kırmızıydık değil mi?
Kes kanka. Kes kanka. Gördüğünü kes.
Abi yumurtayı kapamamışlar.
Alayını.
Ben kapatıyorum yumurtayı.
Aynen sakata gelmeyelim abi. Taklaya gelmeyelim.
Benim arkadan ses gelmiyor değil mi?
Hmm. Hayır. Abi. Kanka bak sesi kız bası arttır.
Ha, tamam. Bir dahakine öyle yap.
Abi birazcık geliyor ama boşver.
Tamam.
İstersen kapat yani bir şey yap.
Sesi kısıp basın arttırayım.
Evet.
Peki.
Mantık olarak öyle olması lazım.
Bası arttırdım. Sesi azalttım.
Kanka bası kaç yaptın?
on.
Konuş.
Ne haber?
Sesin kalınlaştı lan. Ananı blok getirmeyi unuttum mu?
İşte bası arttırınca ses kalınlaşıyor.
O zaman git bası kız sesi aç. Eski haline getir. Çünkü bok gibi oldu. Ya yolu devam ettir.
Boş ver ya. Anlaşılıyor mu sesim?
Hayır. Ya.
Vay aga, ne uğraştırdın beni.
<laughs>
Zaten sessiz konuşuyorum ben.
Aynen. Sessiz konuşuyorsun doğru. Ben ortadan diye bodoslayacağım. Hoppa beş tane alırım abi. Ve dizdim ulan biz. Hoppa hoppa. Çok iyi.
Tamamdır, güzel bir oyun.
Ben home'a gidiyorum abi. Abi bezdeyim. Hop boom. Şu sesi duymak çok güzel abi.
Abi buradaki
Adam hemen geldi diye kasmayın. Git lan. Kanka on tane diye getir.
kim? Oğlum ben yol yapmaya geldim lan.
Kanka. Ha sen misin lan? Oğlum nickin ne kadar garip.
Arkadaşlar Barış şöyle bir şey yapıyor.
Ben ortaya gidiyorum.
Her oyuna girdiğinde başka bir pro kullanıyor.
Yeah.
Yeah. Oğlum şu greenleri hemen patlatsak mı ya?
Bak bak dur.
Çok. Gel lan hemen greenleri patlatak mı lan?
Abi obsidian yapmış herifler.
Ha yapmışlar mı ya?
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
O zaman ee, Blue da yapmış. Abi bizimkine bak ya.
Abi, abi sarıya gidebiliriz. Sarı yapmamış.
Geliyorum abi. Bir, bir dakika hemen göğüslük yapıp geliyorum abi.
Sarı hiçbir şey koymamış hatta.
Tamam abi sen koş. Bir yumruk çarp.
Abi koyuyor şimdi.
Gel geliyorum, kazmam da var, dur. Dur abi sakin ol.
Abi koydu. Koydu.
Obsidyen mi koydu?
Hayır normal koydu. Abi ben kaçtım ya, çok geldi.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ortadayım abi.
Oha hepsi birden üstüme geliyor lan.
Abi ortadayım abi, neredesin? Ortaya geliyorum yani, tam ortada değilim. Ortadayım abi, şimdi ortadayım. Abi hop.
Abi, abi, abi sen zannettim.
Mal geldim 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 geldim.
Kes onları kes.
Gel lan buraya. Git.
Abi sen zannettim var ya, o yüzden vurdum.
Şerefsiz. Lan bizim bazaya gidiyordu, öldürdüm.
Helal.
G G. Sen mi kasıyorsun lan diye.
Yo ben diye kasmıyorum. Ben demir kasıyorum.
Lan bir tane adam kasıyor. Çabuk e, ben bu e, mavilerdeyim abi.
Güzel. Bir dakika biz reddik değil mi?
Abi canlı bomba geldi ya, öldürdü beni. Abi canlı bomba geldi ya, şansa bak. Hemen ben kendime set yapacağım. Abi çabuk sen de güçlendir abi.
Tamam.
Ben hemen kılıç yapıp ortadan birazcık diye kapıp getiriyorum. Hop.
Ama biraz daha demir lazım.
Ama abi hadi sen git upgrade et abi.
Zaten ha diamond'ı tamam.
Evet.
Abi o ne? Ha. Aa. Aa adamlar bize ha tamam düşürdü bizim adam. Aa, hatta düşürmedi, öldürdü.
Tamam canlı bomba olun. Canlı bomba olun lütfen. Lütfen canlı bomba olun. Abi bir tane iron'ın var mı?
Var. Hatta on yedi tane var.
Versene. Tamam bir tane ver hadi. Oh teşekkür.
Attım ya yere on yedi tane.
Thanks. Oh, tamam abi.
Tamam bende üç diye var şimdi.
Ben ortadan gidip alıp geliyorum.
Ortaya gidelim.
Sen dur dur evde kal.
Abi bende, bende bir alışkanlık var. Habire envanteri açıyorum.
<laughs> Ma ben koşarken diye kılıcımı attım yere, ağlayacaktım.
Abi ooo, çı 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 çı.
Kes onu. Aa ben kestim K S'nin babası. <laughs>
Yalnız base. Ha, tamam bizim base'de adam.
Kanka sen bazıya git, ben sana iki tane daha vereyim, git bazıya. Attım yere. Şöyle.
Dur. Bana dört tane daha lazım ve adam.
Çabuk bazıya git sen. Mal bazıya git. Bazıda üç tane var zaten. Bir tane daha kasarsın. Sen git.
Dur dur.
Manyak canlı bomba. Mal geliyor adam. Geliyor alttan kırıyor. Sen bazıya git bazıya. Lan canlı bomba lan o. Bazıya git.
Oğlum olsun ya, boş ver.
Altta diye de var. İstersen onları al da git. Ya da ben alayım.
Bunları aldım, on tane oldu, güzel ben.
Obsidian de yapmamız lazım oğlum bizim bazıya.
Tamam ben yapıyorum şimdi. Biz reddik değil mi?
Aynen. Ben aşağıdan gold takasıyorum abi.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar. Abi yukarı çıkayım mı ben ya?
Güzel böyle.
Abi on yedi tane. Kanka sen ortada mısın?
Hayır. Ben bizim base'deyim. Abi şunu iki level yapayım, ondan sonra kasmaya başlayacağım.
Adam var da. Adam var da korkuyorum birazcık diye aldım, eve geliyorum. Yellow muyuz biz? Hayır değiliz ve yellow.
Readies, Readies.
Ha tamam. Fark ettim. Bağırma abi, bağırma, mal mısın?
Ne bileyim.
Abi biri cam yapmış bizim yola.
Ya, güzel. Tamam iki level yaptım.
Abi aşağı düştü lan biri.
Ve benim sesim böyle anlaşılır geliyor mu?
Oğlum bizim bazıya adam geldi, bizim bazıya bombacılık yaptı, aşağı attı.
Tamam, benim sesim iyi geliyor mu?
İyi geliyor. Abi çok bağırıyorum değil mi video çekerken?
Çok mu bağırıyorum? Ben normal konuşuyorum şu an.
Yo ben ben. Kanka gel obsiden yapalım bazıya.
İntihar bombası. Of. Uuu. Look it. Evet. Kestim onu.
Ay yay yapacaktım da vazgeçtim.
Abi ben ortadan gold çalacağım ya. Böyle olmayacak.
Aynen abi. Bende bir tane obsiden var, yedi tane de gold var. İsteyince gel vereyim. Dur şöyle bir tane.
Tamam sen obsidian'ları falan bana verirsin. Abi geri kalanı da base'de şey yapalım.
Oğlum zaten bizim adam yapıyor abi galiba.
Abi bana iki dia daha ver- verseniz diye kılıç yapacağım. Abi ortayı sarılar bastı.
Ben yaptım ki. Abi sen kal.
Aç aç aç.
Abi kes adamları.
Abi adamda fena lag var.
Abi adamlar...
Ve
Kanka adam bizim bazıya doğru geliyor. Has.
uçurdum onu. <laughs> Abi adamda fena lag vardı ha.
<laughs>
Görmen lazımdı.
Uçurttum onu. Çık lan buradan.
Dur on beş dia daha lazım bana.
Oha.
Oğlum üç level yapacağım onu.
He bende on, on bir tane var. Ver diyalarını ben upgrade edeyim.
Attım.
He, aslında set yapacaktım, şaka yaptım.
Oğlum ya üç level yap, ondan sonra sınırsız geliyor.
Yo he. <laughs>
Ya üç level yapınca şöyle oluyor. Biraz bekliyorsun, tam dolduğunda on tane dia veriyor.
Boom. Hızlı veriyor artık.
Abi buranın önünü de blokla kapatalım. Adamlar şey koymadığımızı zannetsin.
Bak dünyaya aslında gitmek vardı ha.
Oha.
Hatırlıyor musun lan biz güneşe gittiydik. Seni oyundan attıydı.
Abi çıldırıyorum oyundan atınca ya.
<laughs> Videonun ortasındayken atarsa var ya.
Oy. Ne?
Kanka yedi tane diye var. Gel obs obsidian yap. Ay yedi tane diye demişim. Kanka git gidip gold'u güçlendireyim mi?
Ben zaten gold'u güçlendirdim mi? Abi.
Al bak yedi tane gold var. İstersen al vereyim.
At o zaman yere.
Attım abi.
Çat.
Çık lan ver diye mi? Abi lag girdi bana. Ananı. Şöyle koşayım hemen. Abi bilgisayar kasmaya başladı ki bizim adam canlı bomba mı lan?
Oğlum neredeyse bir sürü e, diye kask alıyordum ha.
Tamam, ben de kendime bir tane dia göğüslük yap. E, demir göğüslük yapacağım.
Tamam abi. En pro'nuz benim artık. Bu takımın en prosu benim.
Ben bu itemleri şurada depolayacağım abi.
Ben kendime bir tane de kasma yapayım. Bir de ok falan yapayım.
Tamam. Bir, bana şey on iki tane diyem var mı?
Var.
Versene.
Bekle bir tane daha gelsin. Git.
Demir kılıç yapıp ay diamond kılıç yapıp gireceğim.
Ha. Abi. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce bir hata oldu. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Ki fazla geç ben hemen açtım. Farkında değilim.
Abi ortadan da adamlar demir set.
Kanka ben de demir setim.
Abi gel. Gel gel gel. Oh.
Öldün.
Adamı aşağı atayım derken öldürdüm. Oğlum. Aa bunlar güneşe gidiyor. Bizim dünyaya gitmemiz lazım.
Gel biz de gidelim.
Abi ortaya bir herif geldi. Ha bunlar sen. Abi ben bir de şey. Abi ben bunları üstümden atacağım ya.
Abi şöyle birazcık daha diye lazım bana. Şu. Abi e, yumruk mu yapayım güç mü?
Yumruk yap. Aşağıya düşerlerse sıçtılar zaten.
Aynen. Daha mantıklı. Bir tane kaz. Ananı bir tane diye lazım. Tövbe tövbe. Şuradan bir tane atalım. Şöyle. Bir, bir tane adam geliyor. Ha, sen misin? Kanka diye lazım olursa söyle.
Bir diğer lazım.
Al. Bum.
Tamam.
Artık lazım olmasın artık. <laughs> yedi tane diyem var.
Okay, şunu şöyle yaparsam.
Tamam abi sadece. Abi şu goldu bir. E, kanka sen obsiden yapacak mı?
Yaptım. Daha dur biraz daha yapacağım.
Aynen oğlum. Üstünü bile yapmamışsın oğlum. Adamlar gelecek.
Abi bana otuz tane gold lazım o zaman.
Yap abi.
Bana on diye ver, şu gold'u üç level yapıyorum.
Gel abi.
Yıldım. Çat çat çat.
En gelişmiş ada biziz.
Şaka yaptım. Bunlarla kendime zırh yapacağım.
Hayır. Ben aşağı atlıyorum.
Şaka.
G G. Abi. Bak bu videoda dislike atarsan söverim.
Tamam.
Kanka sana bir kıyak yapacağım.
Dur bir dakika ben geliyorum.
Videodayım. Vermiyorum ulan. Vermiyorum ulan. Videodayım diyorum. Sus vereceğim. Çok mu geçti? Zaten akşama kadar anne gelene kadar oynayacaksın.
Geldim.
Anne saat altı buçukta geliyor.
Bekle. Abi videoyu uzun sürdürtmememiz lazım. Hem upload koyuyor bana hem de şey koyuyor abi kardeşim. Değil mi? Bilgisayarı ver, bilgisayarı ver. Ve telefonuma mesaj geldi her zamanki videoda olan gibi. Oğlum bir de sus.
Oğlum şey videonun buralarını keseceksin değil mi?
Evet keseceğim abi. Kardeşimin sesi geldi değil mi lan az önce?
Ya ooo bunlar bizi üstten yol yapıyor hani.
Kanka bende yirmi beş tane gold var abi. Bu arada sonladım egg oldu.
Yalnız bizi üstten yol yapıyorlar, bunu biliyorsun değil mi?
Abi e, bende ok var, istersen atayım mı?
At lan şuna. Düşsün.
Geri zekalı. <laughs>
Oğlum ya sabahtan beri ok olduğunu söylemiyorsun.
Oğlum adamlar gelirse haber ver.
Bir adam geliyor ama bizden.
Attım abi. Abi dur. Oba.
Abi o adam bizden, ne yapıyorsun?
Biliyorum. Okçuluğumu güçlendiriyorum.
Tamam videoyu başlat.
Zaten başlattım abi, kes. O Camtasion'dan upload ederken keseceğim ben orayı.
E tamam işte giriş yap.
Gerek yok. Onlar anlıyorlar. İki dakikalığını kesiyorum zaten.
Tamam. Sen de elmas kazma yaparsın.
Abi adam falan gelmiyor değil mi lan? Ortaya gitsem mi lan?
Abi benim de ok yapmam lazım.
Yay yapayım bak, kılıçtan önce yay yap.
Yay yaptım zaten oğlum. Ok lazım bana.
Git oğlum bir sürü o...
Oo, sonlamışsın hani.
Goldu mu?
He.
Evet abi. Diyalarıma kıydım.
Şak şöyle de bir.
Abi ben çaktırma. Ben yellow'lara gidiyorum abi. Abi yolu bok etmişler geri zekalılar. Yumurtayı obsidyenle tek kapatmışlar. Kırıyorum abi.
Sarıları mı? Ya,
Evet amına koyayım, aşağı düşüyorum. Geri zekalı.
yardıma geleyim mi?
Yardıma gel, çabuk çabuk gel. Öleceğim.
Geldim.
Öleceğim. Çabuk gel. Öleceğim. Bir buçuk kalp.
Sen kaç, sen kaç, ben geldim.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Aga yemek. Abi şu an seni görüyorum.
Aga. Aga ok atıyorlar aga. Aga yemek lazımsa al.
Aga bir bok yapamazlar. Gel gel.
Var abi. Çabuk ya abi, çabuk ya, benim bir buçuk kalbim var. Sen dal abi, benim bir buçuk kalbim var. Gapple'ım da yok abi. Hani.
Bizim adam da geliyor ama bizim adaya gidebilirler.
Ananı hakikaten. Bizim adam bodosluyor, koş.
Sen koş.
Gerizekalısın oğlum sen. Gelsene mal, canım az.
Tamam ben de bodosluyorum.
Mal bizim adam diye aldı gidiyor. Koş.
Bu mallar kaçmış.
Kır kır çabuk kır. Aha bizim bazedeler. Ananı satayım baze. Of iyice.
Cici.
Mal gerizekalılar ölmüş. Çıkmışlar.
Aa aynen.
<laughs> <laughs>
<laughs> Abi o bizim base'e gidiyor. Yo, yo bu bizim eleman adamların diamond'ını çalıyor.
Oo aynen abi. Çok güzel. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha, kendime bir, birazcık
Abi bizim de yapmamız lazım hemen obsidian.
obsidian yapmadık değil mi lan?
Bizimkine bak. Yaptık da az yaptık.
Abi çabuk yap o zaman. Çabuk yap.
Abi ben öyle bir şey yapacağım ki obsidian koyduğumuzu fark etmeyecekler.
Ha, biliyorum abi. Ananı satayım, bir ok attı önümden geçti. Video izleyenler görmüştür abi. Şöyle alayım ben. Ben yallah. Biz rediz değil mi lan?
Evet.
Yoksa yellow muyuz? Şaka yap.
Hmm, Rediz ya.
Oğlum greenler iki kişi kalmış aslında, alırız ha.
Aa, alırız lan.
Benim gapple'ım da var. Da gold, gold gapple'ım yok.
Dur ya.
Kendime birazcık gapple yapacağım abi. Gold'lara kayıp. Birazcık kendime. Oha oğlum ne kadar gold varmış lan burada.
Abi bunlar bize gelir. Tamam.
Abi son level yaptık ya, çok güzel geliyor ha.
Video kaç dakika oldu acaba?
Kaya git git. Yap abi, bir sürü geliyor.
Abi iki tane daha diye gelsin ben e, Enchli Golden Apple yapacağım.
Mal bende yirmi altı tane var. Ha eşlik yapılmıyor.
Enchli Golden Apple yapıyorum.
Ben de yapacağım, bekle beni. Şöyle. Artık yemek diye yapıl yemek keyfi. Ananı iki tane diye attım havuçlar atacağıma.
Abi ben Wow.
Çok zenginim.
Abi ben gidiyorum adamlara.
Bal beni bekle. Beni bekle.
Gel.
Beni bekle.
Gel ortada bekliyorum. Ortada bekliyorum.
Oğlum manyak gibi dalıyorsun ha. Vallahi manyak gibi.
Ama ortada bekliyorum.
Bekle ben de gapple'ımı yaptım. Birazcık da gold elma yapacağım. Abi bu video bal gibi oldu. Video koyar mıyım?
Aynen bu video.
Ölsek de koyarım değil mi?
O adam aşağıya attım.
Attım mı öldüm mü?
Demir set aşağıya uçtu. Ay yok lan, shift basmış.
Oğlum korktum lan. Geliyorum da oyun kasıyor.
Oo, bu sefer uçmuştur.
Değil mi lan? Evet abi.
Uçtu bu sefer.
Abi. Koş. Ortadayım abi. Oha adamların hepsi sessiz. Gerizekalı gel. Gidek.
Abi abi ben kaçıyorum arkamdaki yolucu. Abi.
Kay ya, abi bizim adammış. Abi gelsene mal. Ne yapıyorsun? Ok atayım mı?
Ençli Apple. Okat okat. Mal aşağıya uçtu zaten.
Abi eşli gapple yedin mi?
Adana çocuğu bu. Evet.
Ben yemeyeceğim abi, sessizle.
Adana çocuğu bu. Ananı, ananı.
<laughs> Gerizekalı.
Aşağı uçtum.
Oğlum biz adamla kesiyoruz.
Abi çabuk gidin kırın. Abi ençli Apple yedim ya, şimdi de hiç ölmüyorum. Aa, lanet olsun.
Ananı satayım, ben de aşağı düşüyorum. Ananı satayım.
Oo! G G S. Adamlar mal gibi aşağı atladılar.
Ö
Oo!
Kestin mi? Kırdınız mı?
Evet oğlum.
Abi helal.
Adam kaçtı. Abi adam bana arkaladı. Oo, G G.
Abi G G. G G S.
Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hiç ölmeden aldık bu eli. Ben hiç ölmedim.
Abi fenaydı. Video kaç dakika oldu?
Bilmiyorum ama ama çok koydu. <laughs>
Abi çok güzel. Bunu kesin yükle.
Zaten. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar.
Abi.
Kanka gel yanıma. Chest üstü gel.
Neredesin? Dur geliyorum.
Chest'in üstüne gel.
Dur lan, bende adamlar kapalıymış.
Ben chest üstündeyim.
Geldim. Ben chest üstündeyim hadi.
F beş yaptım. bire bastım. C'ye bastım. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. İyi günler. Her zaman izleyin. Eğer bir önceki videomu izlemediyseniz videonun sonundaki...
Kapat lan videoyu.
Ha, bir dakika. Videonun sonundaki linke tıklayabilir. Eğer e, sonraki videomu izleme... E, karışık videolarımı izlemediyseniz sonra şu butona tıklayın. Şimdi videoyu bitireceğiz. Orada çıkacak. Eğer oğlum bir tane daha karı katıldı bize. Çok güzel. <laughs> e, eğer abi eğer, <laughs> eğer <laughs> abi eğer videomu like atmadıysanız like atın ve sizi seviyorum.
Hadi bitir videoyu. Ben bile sıkıldım lan.
Bye. Bye. Kanka sen de bir şey de. üç, iki, bir diyeceğim, bay bay diyeceğiz.
Şey.
üç, iki, bir, bay bay.